Galatasaray, Trabzonspor'dan transfer ettiği kaleci Uğurcan Çakır'ı resmen açıkladı. Tecrübeli file bekçisi sarı kırmızılı ekibe imza attı ve formayı giydi. Uğurcan Çakır, Galatasaray ile 2030 yılına kadar sürecek anlaşmayı imzaladı. Tecrübeli file bekçisi transfer hakkında dikkat çeken ifadeler kullandı. Haberin devamı, resmen açıklandı. Trabzonspor'un kaptanı Uğurcan Çakır, Galatasaray'a 33 milyon euro garanti artı 3 milyon euro bonus olmak üzere toplamda 36 milyon euro karşılığında transfer oldu. Bu bedel, kulüp tarihinin en yüksek satış rekoru olarak kayıtlara geçti. Başarılı file bekçisi, eski takımının yanı sıra Süper Lig'in en pahalı yerli transferi ünvanını da elde etti. İşte ilk sözleri, milli kaleci, hedefinin Galatasaray taraftarını mutlu etmek olduğunu vurguladı. Galatasaray'a yakışır bir futbol sergilemek, taraftarı mutlu etmek için buraya geldim. Terimin son damlasına kadar Galatasaray için mücadele edeceğim. Uzun bir süreçti, mutluyum, transfer sürecine değinen Uğurcan, sonunda mutlu sona ulaştığını ifade etti. Haberin devamı, uzun bir süreçte buraya geldiğim için çok mutluyum. İnşallah taraftarımızın yüzünü kara çıkartmam, burada başarılı olurum. Şampiyonlar Ligi'nde en iyi şekilde temsil edeceğiz. Sarı kırmızılı formayla Avrupa'da sahne alacak olmanın da altını çizen deneyimli file bekçisi, Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ı en iyi şekilde temsil edeceğiz diyerek sözlerini tamamladı.